Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ın şikayet var yorumlarına bakıyoruz ve şikayet var yorumlarında insanların genel olarak dertlerini öğrenmeye çalışacağım. Ve şikayet var yorumları gerçekten çok ilginç yorumlar olabiliyor ve oraya videolu da şikayet atabiliyorlar. Orada bazı arkadaşlarımızın Brawl Stars'tan bütün şikayetlerini göreceğiz. Bir sürü garip yorumlar gördüm bu konu hakkında. Yok hesabım çalındı, yok oyunda 3 vs 3'te bug yapıyorlar, yok şu oldu, yok bir tane arkadaş bana affedersiniz bilmem ne dedi, ben de ona affedersiniz bilmem ne dedim. Sonra hesabım banlandı diye bir sürü yorum var. <laughs> Hepsine gelin beraber bakalım. Baya ilginç bir video olacak arkadaşlar. Bu videoya 5000 like gelirse ki 5000 gelir mi bilmiyorum. 5000 like'de bu videonun devam videosu gelecek arkadaşlar. Sadece 5000 like, 5000 like. Bu sefer bak 5 de değil, 500 de değil, 5000 like istiyorum arkadaşlar. Tam 5000 like'de bu videonun devamı gelecek. Hadi geçelim şikayetlere bakalım. 5000 like atmışındır sana. Tam durdurman 2 saniye sürüyor. Hadi şikayet vara geçiyoruz. Şimdi şikayet var sitesini belki çoğunuz biliyor olabilir, bilmiyor da olabilir. Burada Brawl Stars'ın puanı 19'a 100 arkadaşlar. 100 üzerinden 19 almış, tamam mı? Ve şikayetleri şimdi aşağı doğru kaydırarak bakacağız. İlk şikayetimiz Mustafa'dan gelmiş. Merhabalar, Brawl Stars'a yeni güncelleme geldikten sonra oyunu güncelledim fakat oyun %79'a takılıyor. Ardından siyah ekran renk çıkıp oyundan çıkıp atıyor. Brawl Stars silip tekrardan yükledim. Farklı Google hesabından yükledim fakat hiçbir şey değişmedi. Sonra telefonun markasını filan yazmış burada ama yani Brawl Stars'ta %79'a kalma sorunu gerçekten şu an benim de haberimden olduğum bir tane sorun yani. Benim de haberim var bu sorundan. Neden kalıyor bilmiyorum. Yani cihazınızda bir sıkıntı yok, bunu söyleyeyim. Önceden böyle bir şey yoktu çünkü. Brawl Stars'ın son güncellemesiyle alakalı bunu çözmenizin en büyük yolu bence yoktur yani. Bilmiyorum oğlum, ben çözüme ulaştırabilecek bir insan değilim. Burada Çınar diye bir tane arkadaşımız, yüzüne sansür koyacağım Çınar, yani korkma, yüzüne sansürü koyacağım. Burada Çınar'ın bir tane şikayeti var. Videolu şikayeti 27 Ekim'de atmış. Brawl Stars küfür eden çocuğun oyundan banlanması filan, bir dinleyelim oğlum. Derdi neymiş bu çocuğun, merak ettim gerçekten.
Şimdi markayla ben şöyle bir sorun yaşadım. Ben normal Brawl Stars'ta bir tane kulüpteydim.
Ne sorun yaşadın? Tamam.
Sonra bir kişi geldi, tam olarak kim olduğunu da bilmiyorum. Benim böyle dedi ki bu Çınar böyle mesela affedersiniz ama gay bilmem ne çok kötü şeyler yazdı bana.
Çok kötü şeyler.
Mesela annemin adını verdi, babamın adını verdi, şöyle şöyle bana bir sürü hakaret etti. Burada da bakın yazıyor. Dur bir saniye.
Ha sen çocuğu direkt buradan şikayet ettin.
Tam görünmüyor galiba ama şuralarda bana hakaret içeriyor.
Tamam, sen çocuğu direkt buradan şikayet ettin.
Ve burada bayağı bana sövdü.
Çocuğu direkt buradan şikayet etmiş elim. Oğlum yardım desteği yazsaydın ya, buradan şikayet pek bir işe yaramıyor. Bir bakalım.
Annemin adını falan verdi bilmem ne. Şimdi şöyle ki yani ben bu arkadaşın açıkça hesabını kapatılmasını istiyorum. Zaten bir daha da eğer kapatılmazsa kesinlikle bir daha da Brawl Stars oynamayacağım. Ki bunu işte bu programa yine aynı şekilde yemeye devam edeceğim. Ha bu gerçekten de çok kötü bir şey. Ve bunu arkadaşlarıma diyeceğim böyle bilmem ne kullanmayın bilmem ne. Bazı insanlar geliyor size şöyle şöyle yazıyorlar.
Hı.
Beni buluyorlar. Ben de bazılarının davetlerini onaylıyorum. Geliyorlar bana mesela çok kötü küfürler yazıyorlar.
Oğlum niye küfür ediyorsunuz lan? Yani yardım desteği yazsa çocuk sizi banlattırır. Kanka yardım ve desteği yaz, çözersin bu durumu. Başka ne olmuş?
Kulübüme geliyorlar. Sonra mesela arkadaş kulüpteydi. Yani kulübe girdi.
Direkt küfür mü etti girer girmez?
İşte bunları yazdı, sonra direkt hemen çıktı. Yani ben şimdi buna nasıl sinir olmayayım?
Küfür yazıp geri mi çıktı?
Ben de buradan size tepkimi
Adam küfür yazıp geri çıkmış kulüpten. Oğlum nasıl sinir olmasın çocuk? Çocuk haklı.
gösteriyorum.
Doğru söylüyorum kanka.
O arkadaşın acilen hesabını kapatılmasını istiyorum.
Kanka acilen hesabının kapatılmasını istiyorsun da yanlış yerdesin Çınar ya. Kanka burada pek çözüme ulaştırılmıyor. Yardım ve desteği yazacaksın buna. SS'leriyle beraber yardım ve desteği at. Hatta mesajın üstüne tıkla bir bas, direkt çocuğun hesabı kapanıyor. Bu şikayet doğru bir şikayet, haklı bir şikayet. Küfür etmeyin oğlum kimseye. Vallahi küfür etmeyin yani. Çok şeyler bunlar. Hesabınız kapanıyor. Harbiden kapanıyor. Şimdi burada Adem'in bir şikayeti var. Biliyorsunuz oyunda son zamanlarda bir tane bug çıktı arkadaşlar. Bu bug sadece üçlü hesaplaşmada oluyor. Bunu hemen okuyalım. Her yeni gelen güncelleme de başka bir açık ortaya çıkıyor. Millet bir şekilde buluyor. Bu açıklar yeni gelen melek şeytan güncellemesi de ortaya çıktı. Ben bunun videosunu Yoğurt Enzel'de çektim. İzlemeyen varsa izlesin oradan. Birkaç saniye çıkan melek kalkanı millet onu kullanarak ölümsüzlük buluyor. 3 arkadaşıyla sabahtan beri maçıma denk geliyorlar. Zevk alamıyoruz. Oyuna lütfen geleni yapın artık. Oyun özeti şu abi. Ben buradan bunu nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Facecam'i şu tarafa alayım. Şuradan daha net görebilirsiniz. Bak abi gaza giriyor herifler. Herifler gaza giriyor. Gazda böyle hani kalkan geliyor. Kalkan geldiği sürece hayatta kalıyorlar böyle. Oyunun sonuna kadar gazda hayatta kalabiliyorlar. Gazda hayatta kaldıkları için bunları kimse öldüremiyor. Oyunun sonuna kadar kalıyorlar bu şekilde. Hatta bunu birazcık ileri saralım. Kalan takım sayısı 4 yazıyor. Millet birbirini yerken bunlar gazın içinde keyif çatıyor arkadaşlar. Böyle oyunda son güncellemede oyun açığı değil aslında ama yani bir nebze açık da sayılabilir. Oyunda yabancılar buna cheese diyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz cheese yani peynir anlamına gelen bir olay bu. Tamamen gazın içinde hayatta kalabiliyorlar. Böyle de saçma bir oyun hatası. Melekler de kalkanı alıyorlar. 3 arkadaş da kalkanlı melek giriyor. 3 arkadaş da kalkanlı melek girdiği için böyle bir güncelleme sorunu oluyor ne yazık ki. Hesabım yabancılar tarafından ele geçirildi, yardım edin. Muhammed ne yazdın kanka? Merhaba, iyi günler. Hesabıma yabancılardan korumak için yardım ve desteği yazdım ama sonuçta hesabını nasıl çaldırdın kanka? Oğlum hesabınızı nasıl çaldırıyorsunuz başlangıçta bilmiyorum. Hesabınızı çaldıranlardan yorumlarda bekliyorum. Ben bunun bir tane videosunu çektirdim. Size kandırıyorlar. İki tane kod gönderiyorlar. Bir tane kod gönderdim. Hesabına gireceğim. Hesabını elmas alayım diye hesabını bu şekilde çalıyorlar çocuğun. Çocuğun da hesabı gitmiş, hesabı kilitlenmiş. Çok yani yardım ve desteği yazman gerekecek ama yardım ve desteği de yazmış, başvuru alamamış. Sanırım oraya şeyler yazman gerekiyor kanka. Hesabın sana ait olduğuna dair kanıtlar yazman gerekiyor ki hani bir sonuç alabilesin. Hesabını elmas çektim, hesabın adını ne zaman değiştirdin, hesabının eski isimlerini bile soruyorlar. O yüzden onları da yazman lazım. Yani bir tek bunları işe yaramıyor. Burada Turgay adlı arkadaşım bir tane sıkıntısı varmış. Efsanevi star hediyesi sorunu. Hesabım pinkli ve her seferinde efsanevi star hediyesi açtığımda karakter çıkmıyor. Artık sinirden delirmek üzereyim. Lütfen bu hatayı düzeltin. Çünkü efsanevi star hediyeleri artık ne yazık ki çıkmıyor. Hani ne yazık ki zar zor karakter çıkartıyor. Kostüm çıkartıyor oğlum. Yani Supercell hatta bunun şeyinden bir tane sayfası var Supercell'in, Brawl Stars Privacy Policy mi ne? Oradan bir yerden bakıyorsun, internetten, Google'dan bakıyorsun. Oradan baktığında zaten efsanevi star hediyelerinden karakter çıkma olasılığı gerçekten çok düşük. Ama kostüm çıkartabilirsin. Yani nedeni bu aslında. Başka bir nedeni yok. Çok basit bir neden aslında. Kimsenin hesabına falan öyle bir ayar çekmiyorlar bu arada. Ben bu çocuğa efsanevi çıkartmayayım diye bir olay yok arkadaşlar. Bu tamamen şans meselesi. Brawl Stars hesabımın geri alınması için yardım talebi. Brawl Stars hesabını e-postasını değiştirerek çaldılar. Supercell can destek çalışmıyor ve çıkan kişi Instagram'dan dalga geçiyor. Çünkü Bu adamdan dalga geçmişler. Hesabımdan çalınmış. Çıkan kişi yakalasınlar, hesabımı bana versinler, yardım edin demiş. Çok doğru bir şey söylemişsin kanka ama ne yazık ki hesabının sana ait olduğunun bütün kanıtlarıyla beraber hesabını elmas çektiysen ne zaman çektin? Makbuzlarıyla beraber yüklemeni istiyorlar, o şekilde alabilirsin. Enes'ten gelen garip bir yorum. Ödeme yapıldı, brawl pass gelmedi. Brawl pass almak istedim. Aldım, ödeme gerçekleşti. Mesaj geldi. Ödeme alındı ama brawl pass gelmedi. Kontrol için oyundan çıktım, geri girdim, yine değişmedi. Oyundan çıktım, internetimi kapatıp açtım. Yine girdim, yine değişmedi. Bakiye düşmüş ama brawl pass hiçbir şekilde yok ve iki tane fotoğraf yollamış. Fotoğraflarda ne var? Böyle kendi hesabının fotoğrafı ve brawl pass yok. Sol altta görüyorum, orada brawl pass yok kanka. Yan fotoğrafta ne var? Aynen halen brawl pass açılmamış gözüküyor. Bunu da yardım ve desteği mesaj atarak çözeceksin veya Google'dan geri iade isteyeceksin ya da iPhone'dan geri iade isteyeceksin. Alamadığını belirterek bir geri iade iste. Yani aslında bu da kolay çözülebilecek bir sorun. Garip bir olayımız var arkadaşlar. Oğlum Brawl Stars oyununu oynarken oyunda elmas satın almamasına rağmen iki hattımdan da ayrı ayrı toplamda 4600 lira kesilmiş. Ve para ne için kesilmiş? Neden kesilirken bana bilgi verilmemiş? Elmas alınmış büyük ihtimalle. Çocuk da elmas aldığını söylememiş. 4600 lira kaç yapıyor? 2000 elmas yapıyor. Üstüne 600 liraya kaç elmas alıyorsun bilmiyorum ama sanırım bir de brawl pass almış, bir de 170 elmas almış olması lazım. Ya da 170 olmasa da şöyle bir 80 elmas almış. Bunu geri iade isteyebilirsin ama elmaslar eksiye düşer eğer elmas alındıysa. Bu sorunun nedeni oyuna basmadan bir şey alamazsın bu arada. Oo bak bak, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Brawl Stars'ta haksız rakip eşleşmeleri. Oyunda hile var. Kupam 17.000. Bana gelen oyuncu ise 30.000 veya daha fazlası. Bundan şikayetçiyim. Lütfen halledin. Oyunu kutulardan dolayı bırakmışım. Şimdi marketten dolayı bırakacağım. Umarım bu dikkate alınır. Böyle iş mi olur oyun Brawl Stars. Ve bir tane video göndermiş. Videoda savaşıyor bu çocuk. Mobizen'le çekmiş. Bakalım abi ne olay ne? Haksız rakip eşleşmeleri. Kendi sesi de var mı videoda?
Şimdi bak benim hesabımda masa burada da.
Tamam, 18.000 kupam var kanka. Kendi kendine konuşuyorsun ama sesin gerçekten çok yankı yaptığı için açamadım. 18.000 kupası var. Birinci olan 35.000 kupayla birinci olmuş. Böyle bunu tam ekran yapamıyorsunuz ne yazık ki. Burada ikinci olan milletin kupasını gösteriyor ama bak eşleşme sistemi son zamanlarda değişti. Eşleşme sistemi yüzünden oluyor kanka bu. Eşleşme sistemi yüzünden olduğu için herhangi bunun çözümü yok. Son güncellemeden sonra olan bir şey bu. Artık karakterlerin kupasına göre eşleşiyorsun. Toplam kupa sayısına göre değil ama toplam kupa sayısı da burada bir etken. Oyunda kupa adilliği yok. Karakter adilliği de yok. Adamda Surge var, diğerindeki Kit. Kanka bu da tamamen şansla oğlum. Bu bazıları hani gerçekten tamamen şans. Bu şikayet bile değil bence. Bu tamamen oyunda bir şansın senin yani. Kit, Surge normal karakterler çıkabilir. Efsanevi karakterler çıkabilir. Adam bir şekilde kupa yolundan almıştır. Bunun da bir çözümü yok. Ahmetciğim kanka bu da garip bir olay ya. Oğlum bu çok garip lan. Bu harbi çok garip. Brawl Stars hesabım sıfırlandı, yardım edin. Ev internetiyle Brawl Stars oynuyordum. Bir anda internet gitti. Ondan sonra oyun hata verdi. İnternet hatası. Ondan sonra hesabıma girebilme şansım oldu ama girdiğimde hesap sıfırlanmıştı. Hiçbir şekilde geri gelmedi. Supercell'e girdim. Orada SMS göndermedi. Hesabımı geri istiyorum yoksa Brawl Stars'a şikayet ederim filan demiş. Buradaki çözümü bilmiyorum. Hesabım büyük ihtimalle sen Supercell ID'ye bağlamadın. Sonra internette geldi, Supercell ID'siz girişe de basmış olabilirsin. Bağladıysan girişliğe de basmış olabilirsin. Bir Supercell ID'lerini kontrol et kanka. Bu da aslında çok basit bir sorunla.
Oğlum bu gerçekten çok garip. Bu gerçekten çok garip bir sorun ve burada sanırım Supercell harbiden haklı. Hesap ve erişim sorunu ve yanlış beyan. Yiğit'in bir tane yorumu var. Brawl Stars hesabımı e-posta değiştirmek istedim. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Yeni cihaza geçtim. Bir süre beklemem gerektiğini söyledi. Neden e-posta değiştirmek istedin, yeni cihaza geçtim bilmiyorum. Supercell'de giriş yapabilirdin. Yerine hesap satın aldığımı söyleyerek e-postamı değiştirebileceğimi düşündüm. Hesabı satın aldığımı kanka, Brawl Stars'ta hesap satın almak kesinlikle ban sebebi. Burada gitmişsin oğlum sen zaten. Sonra hesabı satın aldığını söylemiş. Supercell'de demiş ki dekont istemiş. Destekli dekont istemiş bundan. İnternetten sahte bir dekont bulup yolladım. Hesabım ban yedi, mağdur. Kanka mağdur değilsin gibi ama yani bu çok garip bir şey. Ben buna yorum yapamam. Gerçekten buna siz yorum yapın oğlum. Bu gördüğüm en garip şeylerden bir tanesi. Hesap satın alma bilmem ne nedeniyle kanka burada sanırım Supercell gerçekten haklı ya. Hurşit'in bir tane yorumu var. Kupa kaybı ve oyundan soğuma sorunu. Hiçbir türlü kupa kasılmıyor. Her seferinde benden daha güçlü oyuncular çıkıyor. Bu yüzden kupa kasamıyorum. Çok kolay kupa kaybediyorum. Bu durumdan çok şikayetçiyim. Buna bir çözüm bulun. Az önce 1 dakikada 50 kupa kay. Kanka her girdiğinde 10. mu oldun? Challenge mi yaptın? Nasıl challenge yaptın bilmiyorum ama hiçbir türlü kupa kazanılmıyor. Kanka bunun en büyük yeniliği tek hesaplaşma oynamak. Bir süre sonra kupan yükselince yanına iyi adamlar atıyor. Tek hesaplaşma oynayacaksın. Tek başına oynamaya çalışacaksın. Ondan sonra gerekirse saklanarak oyun. Ondan sonra normal adamlar atıyor yanına. Yani bu tamamen oyundaki bir şey sorunu. Oynama sorunu kanka. Hani skill issue bu kanka. Bildiğin skill issue bu. Robin'den bir sıkıntı. Merhaba, iyi günler. Ben Brawl Stars oyununda 30 taşa basmadığım halde brawl pass bir kadem atladı. Çok mağdur oldum ve 80 TL zarara uğradım. O 80 TL'yi bir dakika, elmas almadın. Oyunda elmas almadın. Mevcut elmasından yanlışlıkla 30'a da basmış olabilirsin. Yani olabilecek şeyler. Ve 80 TL'yi çok iyi. Türkiye'de ben en son Türkiye'de bir sene önce falan Türkiye'deydim. En son Türkiye'deyken ekmek 5 liraydı. Sonra ekmek 10 lira oldu. 80 lirayla 10 80 lirayla kaç tane? 8 tane mi ekmek alabilirsin? Yani 30 taş kendin bir de oyun taşı. Oyuna para yatırmamışsın. Bu nasıl oluyor kanka bilmiyorum. Bu gerçekten kendin basmışsın diye düşünüyorum. Pek de bir şey diyemiyorum bilmediğim için ama sanki kendin basmışsın gibi ya. Her bir şeyden şikayetçiler. Yok kupa kasma sistemi yok. Elmasım çalındı. Yok elmasıma bir şey oldu. Yok yanlışlıkla bir şey bastım, bir şey aldım. Yani kanka genellikle çok basit sorunlar aslında. Yani şikayet vara bunların yazılmaması lazım. Yardım ve desteği yazınca bunlar gerçekten çözülüyor. Adamlar benim bütün sorunumu çözdüler ve YouTuber olduğumu belirtmeden bütün sorunu çözdüler. Farklı bir hesaptan da bütün sorunumu çözebiliyorlar. Normal bir insan da bütün sorunu çözebiliyorlar. Genellikle yardım ve desteği yazmanız daha mantıklı olur. Ben gidiyorum, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Çektiğim en garip brawl stars videolarından bir tanesi de şuraya 1 milyon abone plaketini koyacağım. Pek gözükmeyecek ama tam şurada bak. Tam tam şurada. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Bay bay.